İyi günler değerli seyircilerimiz. Antalya'ya hepiniz hoş geldiniz. Ziraat Türkiye Kupası'nda perdeyi Antalya'da açıyoruz. Antalyaspor Orhangazi Belediye mücadelesi son final maçındayız. Buradan çıkacak olan takım son on altı turuna adını yazdıracak. Her şey hazır. Gözler artık maçın hakeminde değerli seyirciler. Kalecilere bir baktı şöyle, orta hakem ve ilk düdük geliyor Antalya'da. Karşılaşmaya Antalyaspor takımı başlıyor. İki takıma da son on altı yolunda başarılar diliyoruz. Emre Sangare karşısında ona bir çalım. Sıyrılabilecek mi? Top önünde şu anda. Orta. Koray kafayı vuruyor, dışarı gitti. Koray Kurt takım kaptanı. Deneyimli bir oyuncu. Diego. Yekta savunmanın arasına sızdı. Bir top kaybı da konuk takımdan ve Menez. Menez ceza sahasında, Menez vurdu, kaleci kurtarıyor. Erman Öztürk müthiş uzandı. Mustafa Demir kullanacak. Biraz daha geride Adem var. Mustafa kaleye gönderecek. Öyle oluyor ve kaleci tokatladı. Korner Mustafa Demir. Bu dakikalarda biraz daha oyunu ön tarafta oynamayı düşünen bir Orhangazi Belediye. Koray koşuyor. Koray, hakem oyunu durdurdu. Öncesinde çalan düdük. yirmi ikinci dakikadayız. Durum sıfır sıfır. Orhangazi Belediye'ye yemeden dört gol lazım tur için. Şimdi Yekta kullanıyor ceza alanına, bir kafa ve top ağlarda. Top ağlarda Antalyaspor bir sıfır öne geçiyor değerli seyircilerimiz. El Kabir topu ağlara gönderiyor ve Antalya'da ev sahibi takım bir sıfır öne geçiyor. Ters tarafa ve Koray şimdi göğsüyle yumuşattı topu. Koray kaleye vurabilir. Koray bir çalım attı, önünü boşalttı. Koray cezalarında şimdi çıkarıyor. Yerden bir vuruş, gol oldu. Gol oldu değerli seyirciler. bir bir. Top filelerde bir bir. Golü atan oyuncu Mustafa Yüksektepe. Antalyaspor ağlarını havalandırıyor Orhangazi Belediye. Maçta otuz dokuzuncu dakika. İkinci kırk beş dakika başlıyor. Koray'ın vuruşuyla son kırk beş dakika, son on altı turu bileti için son kırk beş dakika. İki takıma da bir kez daha başarılar dileyelim değerli seyircilerimiz. Çok şık bir pas. Gole gidiyor Antalyaspor. Plase vuruş dışarı. Plase vuruş dışarı değerli seyirciler.
Emre Güral göğsüyle kontrol ediyor. Emre şimdi yerden cezalarında tehlikeli Nazım Sangare, gol pozisyonu, bir vuruş dışarı gitti. Charles ve Yusuf. Sangare kendini gösterdi. Sangare'nin koşu yolunu attı. Sangare ceza sahasında. Hakem penaltıda. Antalyaspor penaltı vuruşu kazanıyor değerli seyirciler. Sangare yerde kaldı. Mükemmel bir pas attı hakikaten o genç oyuncu Yusuf.
Evet.
Sangare'nin koşu yoluna. Sangare de ceza sahasına girerken yerde kalıyor ve penaltı vuruşu kazanıyor Antalyaspor. Emre Güral, hakem düdüğünü çalmak üzere. Şimdi işaretini veriyor. Emre Güral geldi, vurdu ve gol oldu. elli dokuzuncu dakika iki bir. Maçta bir kez daha öne geçiyor Antalyaspor işte bu penaltı golüyle. Kadir. Araya yine bir yüksek top. Kaleci çıktı Ozan. Topa koşan Emre Mest. Mest. Emre çalımlarla ceza sahasına sokuldu. Bir ter top Koray vurdu, kaleciden dönüyor. Enteresan bir pozisyon, kale boş. Olmadı. Olmadı. Çok kritik bir müdahale Yusuf'tan. Köşe vuruşunu Emre kullandı. Cezalarına geldi. Bir kafa vuruşu Diego'dan, yüksek bir top dışarı gidiyor, out. Görüntüde David Badia, altyapı sorumlusu.
Şimdi iki takım için de artık e, ikinci devre çok çetin geçecek. Kısa, kısa bir ara var. Bu araya hem Orhan Gazi kendi adına, kendi liginde o şekilde değerlendirecek. Transferleriyle, kamp dönemiyle. Çünkü zaman dar, evet, evet, penaltı.
Bu arada bir gol pozisyonu ve karar penaltı. Karar penaltı. Faruk Güler yerde kalıyor değerli seyircilerimiz. İşaret geliyor. Koray hakeme baktı. Geliyor topun üzerine. Vurdu ve gol oldu. iki iki. seksen dördüncü dakika. Durum iki iki. otuz dört yaşındaki santrafor, deneyimli bir isim Koray.
Evet.
Geldi, topu ağlara yolluyor. Korner kullanıldı. Bir kafa ve gol. üç iki oldu değerli seyircilerimiz. üç iki. Top ağlara gidiyor. Faruk Güler gönderdi. üç iki. Antalyaspor üç iki yenik durumda. Maçın son bölümleri. Güzel giden bir maç.
Evet.
Hakem saatine bakıyor. Son düdüğünü çaldı değerli seyirciler. Antalyaspor üç iki mağlup oluyor ama ilk karşılaşmayı üç sıfır kazandığı için adını son on altı turuna yazdırıyor.